Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 11. bölümünde Magzay Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Şekil 1'de verilen dik koordinat düzleminde ABCD karesinin A köşesi y ekseni üzerinde, B köşesi x ekseni üzerindedir. D köşesi x eşittir 6 doğrusu üzerindedir. ABCD karesi x eşittir 6 doğrusu boyunca katlandığında şekil 2 elde edilmektedir. O ve C1 noktasından geçen doğrunun denklemi y eşittir x bölü 2'dir. Buna göre alan ABCD kaç birim karedir diye soruyor. Şimdi daha rahat çözebilmek için şekli biraz yakınlaştıracağım bu şekilde. Şimdi dikkat ederseniz burada x eşittir 6 doğrusu verilmiş. Eğer ben burada D noktasından y eksenine bir tane dik indirirsem gördüğünüz gibi burası 6 birim olduğuna göre x eşittir 6 doğrusu olduğu için böyle bir dikdörtgen oluşuyor zaten. Orası 6 ise burası zaten 6 olmuş oldu. Daha sonra şekil kare olduğu için köşeler 90 derece, yani burası diktir. Burası diktir. Yine benzer şekilde burası da dik olduğundan şekil kare olduğu için buradaki dik üçgenle buradaki dik üçgen zaten birbiriyle eş olur. Çünkü harflendirme yaparsak alfa 90, örneğin ben buradaki açıya beta dersem beta 90 ise buraya alfa kalmış oluyor. Alfa 90 ise buraya beta kalıyor. Yine devam edersek bu şekilde alfa beta diye devam ediyor. Ve buradaki şekil kare olduğu için AD uzunluğu ile AB uzunluğu eşit olduğundan buradaki dik üçgenle buradaki dik üçgen birbiriyle eş olur. Burada beta'nın karşısı 6 ise burada da yine 6 olmak zorunda. Şimdi buradan sonra katlamadan önceki halini çizersek şeklin, yani katlamayı şöyle açarsak karenin eski halini şöyle tekrar çiziyorum. C noktasının eski yeri gördüğünüz gibi buradaydı. Daha sonra katlamadan dolayı gördüğünüz gibi şurası açıortay olmuş olur. Aynı şekilde buradaki uzunluklar da birbirine eşit olmuş oluyor. Buradaki şekil aslında bir deltoid olmuş oldu. Yani karenin kenarı ile bu karenin kenarı zaten aynı. Buradaki kenarlar da birbiriyle aynı olduğu için buradaki şekil bir deltoiddir. Deltoid olduğuna göre örneğin ben burada C ile C1'i birleştirirsem zaten deltoidde köşegenler birbirini dik keser. Yani şurası gördüğünüz gibi dik olur ve simetrik olacağı için şuradaki parçayla da şuradaki parça zaten birbirine eşit olmak zorunda. Daha sonra ben burada C noktasından da bir tane dikme indirdiğimde bu dikmenin ayağına da örneğin H dersek şurada gördüğünüz gibi CBH dik üçgeni ile diğer dik üçgenler de birbiriyle eş olur. Çünkü bu karenin kenarı yine, yani buradaki BC'nin toplam uzunluğu karenin kenarı olduğu için yine alfa 90 ise burası yine beta olduğundan burada yine bir eş üçgen oluşmuş oluyor. Şimdi buradan sonra harflendirmeler yapmaya çalışacağım ben burada. Şöyle örneğin ben burada alfanın karşısına diyelim ki K dersem, burada alfanın karşısına K dediğimde burada da alfanın karşısı K olur. Eş olduğu için. Yine eşlikten dolayı burada beta'nın tamamı 6 birim olacağı için gördüğünüz gibi şurası da 6 birim olduğundan şuraya gördüğünüz gibi 6 eksi K kalıyor. Yani şu uzunluğa gördüğünüz gibi 6 eksi K kalıyor. Aynı şekilde burası da yine K olmuş oluyor. Burası K birim. Ondan sonra zaten alfanın karşısı burada K ise dediğimiz gibi burada da alfanın karşısı K olmak zorunda. Burada gördüğünüz gibi şöyle bir kare oluşmuş oluyor. Dolayısıyla burası K ise gördüğünüz gibi burası da K olmuş oldu. Şimdi buradan sonra şunu yapabiliriz. Daha rahat görebilmek için şu kısmı siliyorum şimdilik. Buradan sonra C1 noktasından bir tane dikme indireceğim bu şekilde. Gördüğünüz gibi zaten şekil deltoid olduğu için üst tarafta bu şekil deltoid olduğundan burası K ise gördüğünüz gibi şurası da zaten K'dır. Aynı şekilde burası da K oluyor. Buradaki şekilde bir dikdörtgen olduğundan şuradaki yüksekliğimiz CHK ise gördüğünüz gibi şu yüksekliğimiz de K olur. Burada verilen doğru, yani buradaki O merkezinden geçen OC1 doğrusu, orijinden geçen doğrunun eğimi gördüğünüz gibi burada 1 bölü 2 olduğundan şurası K ise burası 2K olmak zorunda. Oranın 2K olması için de gördüğünüz gibi şu kısma da K kalmış oluyor. Buradan sonra zaten K'yı artık bulabiliriz. Zaten K'yı bulduktan sonra da soru bitmiş oluyor. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi burada toplamda 3K uzunluğu zaten 6'ya denk geliyor. 3K eşittir 6 ise K buradan 2 olmuş oldu. K2 ise K2 olduğundan şurada herhangi bir dik üçgende Pisagor yaparsak biz buradan karenin kenarını elde edebiliriz. Kenarları 2 6 olan bir üçgende bir kenar diğerinin 3 katı ise yani 6 2'nin 3 katı olduğundan 2'nin burası karenin kenarı kök 10 katı olur. Yani karenin bir kenarı 2 kök 10 olmuş oldu. Buradan sonra karenin kenarı 2 kök 10 ise alanı, yani alan ABCD dersek 2 kök 10'un karesi olmuş olur. Dolayısıyla 2 kök 10'un karesi 4 çarpı 10'dan cevap 40 birim kare gelmiş olur. O yüzden cevabımız B seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.